Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 renk challenge yapıyoruz.
Ama 4 kullanacağız.
Ay dur, evet.
4 kullanacağız.
Biraz az geliyor.
Evet, çok az.
Benim ismim Lia. Lia Lina kanalına abone olmayı unutmayın. Şöyle yazılıyor. Ne olur abone olun. Abonemiz çoğalsın.
Evet, izliyorsunuz. Ondan sonra abone olmuyorsunuz lütfen.
Ama abone olmuyorsun.
İzlediniz, abone olun.
Ne olur.
Ücretsiz. Evet.
Ben Lia. Söylemiş miydim bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Özür.
Kaç kere söyleyeceksin?
Kaç kere söyledim.
Üçüncü galiba. Ya da ikinci.
Olabilir. Bilmiyorum.
Tamam, gözünü kapat. İlk ben mi? Sen mi?
4 renk challenge yapalım. Şimdi ben yapayım ilk önce
Karıştırıyorum arkadaşlar. İlk önce size göstereyim.
hiçbir şey görmüyorum. Sadece pembe görüyorum, o kadar. O da zaten şeyin pembesi.
Ben benim gibi pembelerden biri mi görüyor acaba?
<laughs>
<laughs> Seçebilirsin. <laughs> Arkadaşlar zaten görüyor.
Zaten görmüyorum. Şunu seçtim.
Hadi göstereyim.
Bu.
Oo, güzel gidiyorsun.
Aa. <laughs> Şu.
Bir tane daha kaldı.
Bir de o da şu olsun.
Tamam. Gözünü açabilirsin. Bence güzel renkler seçtin. Sadece iki tane pembe seçtin. Bak, Çınar iki seçtin.
Aa, ama güzel olmuş bu arada.
Evet. Sıra bende.
Sadece şu kahverengi görüyorum.
Bence karıştırmana gerek yok zaten. Böyle böyle alıyorsunuz zaten.
Bence de.
İnşallah sarı da almış oluruz ya.
Benim isteğim neydi söyleyeyim mi?
Hı.
Bak bak. Şöyle bak. Şuydu. Buydu.
Arkadaşlar.
Sarıydı. Arkadaşlar benim isteğim 4 tane seçiyoruz ya. Bunlardı.
Tamam, hadi koyalım.
Ama bunlar geldi.
Bu arada bir tane aynısını çizsek keşke ya.
Evet, bence de.
Bence de. Saçma olur çünkü.
Yoksa ikimiz de farklı farklı resim yapacağız.
Çünkü güzel.
Ve ikimizinki de birbirinden güzel olacak.
Evet, hadi kapattım.
Ben de kapat.
Görüyorlar mı?
Bakalım. Gördüler.
İnşallah pembeden bir çıkar ya.
Gördüler. Gördüler.
Bir tane daha seçiyorum değil mi?
Evet. Son bir. Yok artık, mükemmel.
Bakayım bakayım.
Aa dur. Bunlar çıktı, mükemmel.
<laughs> Bence de.
2 tane pembe seçtim. Bir benimkine bak.
Bir şey söyleyeceğim. Şu boyamıyor.
Ha. O zaman gözünü kapat.
Evet. Tamam. Şunlar kalsın. Şunu şuraya koyalım.
Bu arada çok iyi renkler seçtim.
<laughs> Karışmasın, karışmasın. <laughs>
<laughs> 58 numara. Yine iyi. Arkadaşlar şöyle bir de benimkine bakın ya.
<laughs>
Neyse benimki de iyiymiş. <laughs>
Sadece seninki kahverengi var.
Kahverengi olması güzel olmuyor.
Bence ilk bundan çizelim. Sana da getireyim. Kurşun kalemle çizelim ilk. Ondan sonra boyalarla boyayalım.
Tamam. Ama ne çizeceğiz?
Seç.
Buldum, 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 buldum.
Seç.
Hani biz eskiden çiziyorduk ya bir tane kız. Şöyle. Dur.
Dur çizim. Neden çiziyorsun bu arada?
Hayır bak.
Sadece kız çizelim, tamam mı?
Hayır hayır bak.
Kendin çiz bari.
Kendi kağıdımı göstereyim. Şöyle şöyle falan yapıyorduk ya, dur. Şöyle yapıyorduk sonra. Sonra bir tane maske çiziyorduk falan. Hatırlıyor musun?
Onu daha güzel çizelim ama.
Evet, onun daha güzeli işte.
Arkasını çevir. Tamam, ben sana getiriyorum. İstersen sen olabilir.
Yok yok.
Tamam. Sana uçlu kalem mi?
Fark etmiyor. Ama kurşun olsa daha iyi olur. Ya sana zahmet. Ama uçlu olsa uçlu.
Ben aşağıdan getireceğim. Sen arkadaşlarla konuş.
Tamam. Defne'ye gerçekten güzel. Defne uçlu da olur, fark etmiyor. Bir dakika. Geldim.
Bu iş böyle. <laughs> Bu iş böyledir.
Nedir?
Al. Silgi de getirdim.
Teşekkürler.
Lazımdır. Oha, çok hızlı çıktım. Nefessiz kaldım.
Gerçekten çok kötü tuttum. Tebrikler. Tamam hadi bakalım. Çiziyoruz.
Ama arkadaşlar görmüyor ya.
Hayır, biz çizdikten sonra arkadaşlar böyle göstereceğiz.
Tamam.
Ay çok kötü çizdim. Bunu saymayın.
Silebiliyorsun ya.
Ha doğru ya.
Ben bir taktikle yapacağım.
Ay bu şekilde şöyle değil.
Bu arada hatta silgimiz size de 5 kere kullanabiliriz.
Oo. O zaman ben birinciyi <laughs> kullanıyorum.
Nasıl fikir?
Çok hatam olmaz diye düşünüyorum. O da inşallah.
Ay bir şey söyleyeceğim ya. Benim yaptığımda çok silgi olacak ya. Neyse boş ver.
İkimiz de aynı şeyi yapıyoruz.
Bunu çok düzgün çizmem lazım. Bir de çok büyük yapmam lazım. Ah! Düzeltsem olur mu?
Bir şeyimi kullanıyorum.
Tam ikiyi kullanacağım.
Oha ya. Ya bence olmasın ya.
Hayır olsun.
En baştan başlayabilir miyim?
Başla.
Keşke silgi de geri <laughs> gelse en baştan başlayınca.
Hayır.
Bu iş böyledir. Bence sadece üstün çizelim. Ay, yüzün çizelim.
Hayır.
Tamam.
Yüz, saç ve maske.
Tamam.
Zaten şeyini çizmeyeceğiz, merak etme.
Bu arada bazı yerlerde göster. Ben maalesef silgi de kullanmam lazım. Bu iş böyledir. Ay olmadı.
Çok kötü oldu ya. Ama silgi kullanmayacağım.
Aa, ikinci hakkımı kullandım.
Şimdi. Daha çok var. Ben üçüncüyü kullanıyorum. Sen ne diyorsun? İkinciyi kullandım diyor ya. Ben üçüncüyü kullanıyorum. Arkadaşlar şu anda belki ağlıyorum. Biraz kötü olsun. Problem yok. Moralimizi bozmuyoruz. Şimdi iki tane saç modeli buldum ama hangisini yapsam bilemedim. Bir renklerime bakayım da karar vermeye çalışacağım. Ya bana keşke şu <laughs> pembe çıkmasaydı, çok kötü. 125 numaralı artık.
Ben silgi şeyimi kullanıyorum.
Kameradan biraz şöyle... Aa.
Silgi.
Hakkını.
Evet.
Aa düştü.
Böyledir.
Aa benimki düştü, bir tane daha alabilir miyim?
Hayır. Ha.
Ama harbi düştü, şuraya düştü. He tamam, alırım alırım.
Alabilir misin?
Bekle, inşallah alırım. İnşallah. Alamıyorum. Yatağa çekmemiz lazım.
Yatağı mı? Ha.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Hemen
Bekle.
buraya gelsin.
Oh my god.
<gasps> <laughs> Gel çık.
Şimdi ışınlanıyorum. Ben geldim. Oh.
<laughs> Ciddileşelim.
Evet, ciddi ilişki.
Aa, silgi şeyimi kullanıyorum. Of.
4. 4 oldu.
Evet. Bu arada ağız çizmiyoruz bilerek çünkü maskeli.
Evet. Çünkü böyle maske. Maskeli çocuk. <laughs> Pijama maskeliler. İnşallah çok güzel olur.
Böyle İnşallah.
Ben 4'ü kullanıyorum valla. O kadar kötü oldu ki gözüm.
Oha ya.
Ne oldu?
Çok kullandık.
Bir şey olmaz. O zaman silgi ya da bir.
Şöyle. Şöyle güzelleştirmeye çalışıyorum bilerek.
Çok mükemmel oldu gözler. Arkadaşlar şu anda şöyle gidiyor. Güzel oldu mu sence?
Bence güzel oldu.
Seninki de çok güzel oldu. <gasps> Özellikle şu, onu nasıl yaptın?
Ben söylemem.
Nasıl?
Söylemem.
Söyle.
Orası benim dayımla ilgili bir şey. Dayım zaten bana öğretti.
Ha, anladım.
Dayım dedi ki bana. Öğrettiğim şeyi 5. hakkımı kullanıyorum. <laughs>
Yaptım.
Yaptın mı?
Bak. Bak. Bak.
Aa, vücudunu da yap.
Hayır, vücut yok.
Aa, nasıl ya?
Vücut yok. Sadece kafa, yüz var yani. Yüz, kafa, saç. Bir de maske. Ha. Güzel oldu. Tamam. Ama biraz kötü. Bir aklımda iki tane saç modeli var. Neyse. Çok kötü.
5. hakkını kullanacak mısın?
5 oldu. Bekle. Biraz daha yapacağım. Eğer daha kötü bir yer gelirse 5. hakkımı kullanacağım. Ama eğer daha kötü bir yer gelmezse, silgiye ihtiyacım olmayan bir yer gelmezse buraya 5. hakkımı kullanacağım. Mantıklı.
Yapma.
Acaba şu.
Çok kötü olacaktı az kalsın. Şu an çok dikkatli yapıyorum. O yüzden dikkat etmem lazım ve şu an çok güzel bir model buldum.
Dikkatli yaptığım için dikkat etmem lazım. Evet.
Ben görünmüyorum ya.
Bitti. 5 hakkım.
Ne?
Evet bak.
Oha.
Güzel mi?
Evet.
5. hakkımı da kullanıyorum. Ve ben boyamaya gidiyorum.
Ya.
Son halim. Güzel olmuş mu?
Ben daha buradayım.
Yorumlara yazın. Ve alttan abone olun. Ve abonenin yanında mıydı altında mıydı? Onu tam hatırlamıyorum ama oradan da beğenirseniz çok güzel. Bir de benim videolarımı yine söylerim. Abone olun ki sayımızı bilelim. Oh, benimki hiç olmadı.
Ben
Ama sen bayağı yaptın çünkü. Bak benim böyle.
oha.
Bak.
Kim? Aa, çok tatlı.
Tamam.
Böyle.
Şimdi yapıyoruz. Pembeyle neyi kullanacağım hiçbir fikrim yok. Pembe şunla bu renkle maskeyi yapacağım. İnşallah güzel olur. Ya. Aa dur, bu renkte bir şey var.
Hangi renkte?
Hah, aldım.
Valla benim değil. Çınar'ın.
Ama güzelmiş bu arada. Hı hı. Ama turuncuya benziyor. Turuncu değil mi bu?
Bakın arkadaşlar, benimki de bitti. Ben de boyamaya geçiyorum.
Ha, saçın öyle mi? Ben böyle yaptım. Biraz kötü oldu benimki.
Maviyle gözlerini yapacağım.
Aa, ben de yeşil gözlerini yapacaktım.
Bu iş böyledir.
Sen taktın.
Ay evet ya, senin yüzünden. <laughs> Hepsi senin yüzünden. <laughs> Hepsi senin yüzünden. Çok bağırdım. Saçı hangi renk yapsam bu arada? Tamam, ne güzel çıktı da. Şöyle. Aa, boyamıyor.
Oh my god.
Oh my god.
İnşallah şu da boyamaz. Ha.
Ask. <laughs> Lia,
Amin.
ne diyorsun?
İnşallah 125 numara boyamaz. İnşallah. Aa, çok küçük.
<laughs> Ben bununla boyamak istemiyorum.
Keşke saçı şu renk yapsaydım.
Yapar.
Güzel oldu. Bakın ilk önce bunu boyayacağım. Ondan sonra böyle boşluk yerlerini bunu yapacağım.
Hı. He, anladım.
Yani boşluklu yapacağım.
Anladım.
Boşluklu bilerek yapacağım.
Peki.
Ay çok güzel oluyor ya. Şöyledir.
Kahverengiyle saçını yapacak. İnşallah kahverengi boyamaz.
Bu iş.
Ve boyuyor.
Bence bir yarısını böyle bir yarısını böyle yapayım.
Ya nasıl yapıyorsan yap. <laughs> Senin resmin. Bana neden söylüyorsun?
Çok gıcık bir ses çıkartıyor. Çok kötü ya.
Evet. Keşke iyi ki babam burada değil.
Neden?
Çünkü o sesden o kadar gıcık oluyor ki. O ses yapınca bir saniye orada duramaz.
Gerçekten mi?
Gerçekten o kadar gıcık oluyor ki.
İş böyledir. Bakalım nasıl olacak. Oha. Bununla güzelleştirirsem. <gasps> Saç o kadar güzel oluyor ki.
Aa, bu arada güzel oldu. Bak.
Güzel oluyor. Bu arada her rengi kullanmalısın. O rengi kullanmazsan.
Biliyorum zaten her rengi kullanacağım.
Ben mavi mesela kullandım. Bu iş böyle. Birazcık bu beklesin çünkü bu daha iyi oluyor bekleyince. Bu iş böyle. O sırada ben de bununla
Çok güzel oldu.
bakayım. Bu iş böyle. Güzel oldu gerçekten.
Bitti.
Ne? Bir şeyler daha ekle.
Ekleyeceğim ben. Arkadaşlar böyle oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Benim boyamam daha çok var ya. Bence bir şeyler daha yap. Nasıl fikir?
Hmm.
Efendim? Video çekiyoruz anne.
Ne oldu?
Video çekerken annemi...
Bir şey olmaz.
Ya sana da oluyor mu?
Yok.
Neden? Neden? Bu iş böyledir. Diğer tarafıyla daha eğlenceli. Bu iş böyledir. <laughs> Ben de gerçekten hiç sevmiyorum bu sesi.
O zaman neden yapıyorsun?
Benim suçum değil.
E senin suçun. Şaka.
Bu iş böyledir. Dilime dolandı. Bir daha da unutamıyorum neredeyse.
Golden söyle, golden.
Golden.
I believe we're gonna up, up the seven.
Rap.
You're gonna, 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 oh.
Kanepe, kanepe, kanepe. Hani ne diyorsun orayı bir söyler misin?
Gonna me, gonna me, gonna, gonna.
Ben oraya diyorum ki kanepe, kanepe, kanepe. Hani şey var ya. Kanepe, kanepe.
Kanepe, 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 kanepe.
P.
Huntrix,
Ne?
Huntrix Demon Hunters.
Ne diyorsun? <laughs> Ben ne diyorsun? What? What is this?
Defne böyle durdu.
Efendim? Oha.
Oluyor.
Ya üf. Üf. Ben hiçbir şey çıkartmadım.
Hiç.
Hiç ama hiç çıkartmadım. Oha ya.
Tekrar bitti.
Hı?
Tekrar bitti.
Neden bitirebiliyorsun?
Şimdi böyle oldu arkadaşlar.
En gıcık ses. <laughs> Hatta bu videodan sonra sıkış videosu çekelim mi?
Olur.
Tamam.
Arkadaşlar Squishy videosu birazdan yayında.
Evet.
Oh.
Aynı yerde olsun. <laughs>
Ne? He tamam.
Şurayı boyayabilirsem. O sırada ya. Hala bitiremedi.
Ne?
Ama ne yapayım? Dokunmasın. Dokunma. Dokunma. Saç bitti.
Bitti.
Gerçekten. Ya yalan.
Artık düz oturur musun ya?
Otur.
Makyaj yapayım diyecektim de. İğrenç oldu. İğrenç oldu ya. Ben bu videoda yokum ya.
Ben de öyle yapacağım. Kaşlı.
Çok gıcık bir ses yapacağım 2 dakikalığına. Tamam, bitti. Bu. Tamam. Bitti. 1, 2, 3.
Dur.
Ya gözükmüyor. Arkadaşlar sonuç böyle. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Hangisi daha güzel olmuş? Yorumlara yazın.
3 puandan baş ya da 10 puandan başlasın.
10 üzerinden kaç veriyorsunuz resmimize? Ve kim kazanmış?
Yorumlara yazıyorsunuz.
Yorumlara yazın.
Çünkü biz belirlediğimizde olmuyor.
Evet. Mesela ben diyorum ki benimki daha güzel olmuş.
Yani.
O diyor ki yok, benimki daha güzel.
Evet.
Ne olur siz belirleyin.
Evet lütfen. Ama abone ve beğenirseniz olur. Şaka şaka, tamam hadi.
Şaka şaka. Yorum yazın yeter bizim için.
Yorum yazın. Bir de beğenin. Ve abone olun. Ve lütfen. Ve <laughs>
Daha yok. <laughs> Bye bye.
tamam. Bay bay.